Arkadaşlar merhaba. Bu videoda yirmi dört saat boyunca Lily ile oynadım. Sıfır kupadan kaç kupaya çıkabileceğiz? Hadi başlayalım. Arkadaşlar video sonuna kadar izleyip abone olursanız çok sevinirim. Size ara ara Lily ile ilgili taktikler vereceğim. Bu arada iki bin beş yüz abonede ilk çekilişimi yapacağım. Çok güzel bir hesap var elimde. Bak kaşınıyorsun işte Janet. Kaşınıyorsun. Şöyle yakınlaşayım, onu geberteceğim ama. Ha, tamam. Öldün mü? Öldün kanka. Görüşürüz. Bay bay. Sen kaşındın kanka. Kaşındın. Öldün artık. Öldün, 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 öldün. Görüşürüz. Ultim dolunca hayır alamazsın. Çok güzel aldım. Kim kaldı?
Ben kaldım kardeş.
Aldım be. Bravo. Arkadaşlar ilk taktiği veriyorum. Lily'nin menzili kısa ama alan hasarı vurduğu için avantajlısınız. Şu şekilde vurabilirsiniz. Kutuları tek seferde alabilirsiniz. Hızlı alıyor zaten. Yakınlaş abi. Gel buraya. Gel buraya. Öldür mü?
Nope.
Abi kaçtı adam be. Kaçtı adam be. Şu sağdakine gidelim.
Merhabalar.
Sağdaki kaçtı ama akıllı. Yaklaş yaklaş. Ultimi doldurdun mu? Tamam. Öldün mü? Hadi be. Abi adama denk geldik ama suyun üstüne çıktığı için gidemiyoruz üstüne. Şöyle gizlenip gideyim. Aldı. Otis'in dibine doğru gidiyorum. Otis öldün kanka. Görüşürüz. Bak Otis. Şöyle vurdum Otis'e bir. Arkadaşlar bir de bu karakterin bir avantajı daha var. Çalılarda kim var kim yok görebiliyorsunuz. Aynı Cordelius'ta olduğu gibi. Şu ulti doldurduğunuz anda anlayabilirsiniz içeride biri var mı yok mu. Ölecek misin? Bak sana tek atacağım şöyle. Hayır. Abi neredesin? Çok güzel aldım be. İşte böyle abi. Ultim doluyor. Çok güzel. Çok güzel öldü be. Tek şarjör olması kötü. Hızlı, çok hızlı bir şekilde doluyor ama arda arda saldırı yapamıyorsunuz. Beklemek zorunda kalıyorsunuz. Onun için taktiksel oynamak zorundasınız. Tam komboluk bir karakter. Aynı Fang gibi. Ya birine saldırmadan önce eğer güçlüyse karşınızdaki önce ultinizi doldurmak zorundasınız. Mesela şu an Sandy bana saldırıyor. Kaşınıyor abi, tamam mı? Ben görünmezliğe basıp dibine doğru gideceğim. Tamam mı? Gittim şöyle. Şu an nerede? <laughs> Adam kaçmış ya.
Adam kaçmış, bir şey gösterecektim abi, bir şey gösterecektim.
Gelme. Hayır. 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 Aldım be. Çok güzel. Şöyle Otis'in yanına gizlenerek gittim abi. Neredesin Otis? Otis ölüyorsun kanka. Görüşürüz. Şöyle görünmezliğimi kullandım abi. Ortaya doğru gidiyorum. Öldün mü? Hayır. Ben de kullandım. Öldürdüm abi. Çok güzel be. Gaz gizlenip yanına geleceğim ve senin içinden geçeceğim Gaz. Aşağı doğru iniyor şu an. Aşağı doğru iniyor. Öldün Gaz artık. Öldün. Abi karşınızda, karşınızda, <laughs> karşınızda Gaz gibi böyle güçsüz karakterler varsa üstüne çok rahat bir şekilde gidebilirsiniz. Kim var orada? Şöyle gidiyorum. Kiton'u aldı mı?
Abi kim kazandı? İkimiz de öldük. Ben kazandım abi. Çok güzel be. Birinciyim.
Wow!
Of çok güzel aldım be Melodi'yi. Çok güzel aldım. Saklandım abi. Abi arkadaş olmayın be. Arkadaş olmayın be. Adam gibi oynayın şu oyunu ya.
Kes lan!
Kaçacağım hemen. Şöyle kaçtım abi. Abi inşallah biri yoktur. Biri yoktur abi. Çok güzel. Abi şöyle Melodi'yi öldürdüm mü? Kaçacağım abi. Bir daha kaçacağım. Hayır. Hayır. Hayır be. Abi ya. Ben alacağım kanka. Güzel isabet ettirdim. Burada biri var mı? Kimse yok abi. Gel buraya Enes. Öldün Enes. Görüşürüz. Bay bay. Hayır. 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 Hayır, ben alacağım. Abi be. Kim aldı? Kim aldı? Ben aldım abi. Ben aldım. Abi nasıl ikinciyim ya? Nasıl ikinciyim ya? Gel buraya. Öldün İvik. Abi Melodi sıkıntı. Şöyle ultimi dolduracağım. Melodi bana yakınlaşmasın. Aşağıda Melodi var. Abi Melodi'yi almam çok zor ya. on tane yükü var. on tane yükü var.
Merhabalar.
Hayır. Abi ne yapayım ya? Ne yapayım ya?
Boşlayamıyorum ki ya.
Oh çok güzel aldım. Çok güzel aldım be. Oy. Fight dönüyor orada. Ben de onu aldım mı? Hayır. Abi kaçmam lazım şöyle. Kaç. Kaç. Canımı dolduracağım. Hadi. Ultim de olsun. Abi ultim de olsun. Hayır. Hayır. Şöyle biraz kaçacağım abi. Aşağı doğru, şuraya doğru kaçacağım. Hadi. Aldım mı abi? Çok güzel aldım hem de. Çok güzel aldım be. İşte bu ya. Piper kaşınıyor. Şimdi dibine gittik kanka. Ama kaçamazsın ki benden. Öyle artistik yaparsan ölürsün. Kusura bakma. Hayır. Öldüreceğim. Abi.
Merhabalar.
Ah be. Melodiyi kontrol ediyor. Hadi çok güzel. Abi çok güzel aldım. Hadi. Aldık mı? Abi hayır. Hayır. İşte bu ya. Evet. Öldün. Acımak yok. Öldün. Hayır. Bravo. Şöyle ultimi doldurayım diyeceğim ama gelmiyor adam. Üstüne doğru gideceğim. Tamam, bir kere vursun, sorun değil. Öldün mü kanka? Görüşürüz. Abi hayır. Adam nasıl vuruyor bana ya?
Sana ne la?
Abi öldürdüm mü? Çok güzel aldım be. İşte bu ya. İşte bu be. Arkadaşlar Lily ile ultinizi doldurmaya çalışın ilk başta. Ultinizi doldurursanız combo yapabilirsiniz düz vuruşunuzla. Zaten iki vuruşta çoğu savaşçı ölüyor. Ultinizi doldurduğunuzda ultinizi doldurmuş olursunuz.
Bak kit geliyor. E öldün kanka sen. Niye atladın ki bana? Sen sıkıntılı mısın? Sen sıkıntılı mısın? Arkadaşlar Lily ile ultinizi dolduramazsanız kendinize güvenip de adama dalmayın. Çünkü alamıyorsunuz yani. Güçsüz kalıyor. Seri vuramadığı için. Gel buraya Angelo, gel şöyle bir seni öldüreyim kanka. Görüşürüz, bay bay. Şöyle adama yakınlaştım. Bir kere vurup ultimi dolduracağım. Çok güzel doldurdum. Harikayım. Kaç abi. Kaç. Kaç. Şöyle biraz kayboluyorum. Abi hayır.
Hayır be, adam var ya, adam var ya, uf.
Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hayır. Hayır. Çok güzel. Aldım işte bu. Tamam, ben ultimi doldururum hem de sana saldırabilirim. Kaşınan sensin. Avantajlı olan benim. Şöyle öldün mü sen? Şöyle öldün mü sen, tamam mı? Orada beklersen böyle olur işte. Yukarıda bir şey oluyor. Şöyle gittim abi. mister P sen de öldün kanka. Şöyle yakınlaşacağım. Yakınlaşacağım abi. Öldürdü. Hadi. Hadi çok güzel. İşte bu ya. Gelme. Git. Avantaj olan benim, tamam mı? Ha. Ha. Öldün. Abi kaşınıyor bak ya. Uzaktan uzaktan kaşınıyor ya. Yani beni nasıl görüyorsun da sen tutturuyorsun.
Kes lan!
Ah tamam. Gel gel. Şuraya doğru gel. Hadi. Hadi. Öleceksin.
Bak sen.
Oy çok güzel öldürdüm be. Suyun üstünde öldürdüm abi. Çok iyi.
Yeah, boy.
Neyse onu öldürdüm ya. Uf, içimin yağları eridi, yağları. Abi şurada var ya Miko var. Ona uçsam mı diyorum. Bence de uçacağım, bak şimdi nasıl öldüreceğim. Of işte bu be. Çok güzel ya. Arkadaşlar işte olay bu abi. Olay bu. Ultini doldur ve combo yap.
Tamam kardeşim.
Abi arkadaş olmayın. Olmayın bak. Harbi sizi var ya deleceğim ya. Delik deşik edeceğim bak Charlie. Abi Çak onu öldür. Çak onu öldür. Çak onu öldür. Çak onu öldür. Bak bana niye saldırıyorsun Çak? Abi öldük büyük ihtimal ya. Abi öldük büyük ihtimal. Ne yapabilirim ki? Oy oy kaç. Böyle kaç şuraya mesela. Şöyle gidelim, tamam mı? Hayır aldık, tamam mı? Kaç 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 kaç, kimse gelmesin.
Tabi efendim.
Otis kaşınıyor mesela. Ee, harikasın kanka. Harikasın. E, öldün ama. Abi çok güzel doşladım. Çok güzel doşladım. Öldün mü? Öldün mü? Böyle ölürsün işte. Böyle. Arkadaşlar Lily'ye oynadıkça alıştım ama hala söyledi, söyle,
Yakı yakışı.
söylediklerim geçerli abi ya. Harbiden yani güçsüz kalıyor birebir de.
Merhabalar.
Beni öldürecek misin sen? Tamam kanka. Şu an öldürdün beni, tamam mı?
Adam bir tane şaplak anasını satayım.
Çok güzel aldın mı?
Wow!
İşte bu. Yukarıda fight dönüyor abi. Öldün.
Hayır. Abi. Abi be çok güzel aldım ya son anda. Hadi. Hadi çok güzel aldım. İşte bu. Bak. İşte Angelo kaşınıyorsun kanka. Ben sana ne dedim? Bana saldırma demedim mi? Demedim. Hadi ultiyi hazırladım. Çok güzel aldım mı? Aldım abi. Bravo. Aa işte bu be. İşte bu ya. Abi Lily'nin gücü bu işte. Alamıyorsunuz yani. Güçsüz kalıyor. Abi şu Pam'i alır mıyız? Yakınlaşacağım Pam'e şöyle. Çok güzel. Sıktı boşuna şu an. İyi. Çok güzel. Hadi. Gel buraya. Of, ikili combo abi, ikili combo. Lily sen harikasın be. Abi çok sevdim karakteri var ya. İlk başta biraz sinir oldum. Oynaması cidden zor. Gizlenip yanına gidiyorum. Abi tam bir suikastçı. Ee, öldüm. Yani oraya gitsen gelsen de ne oluyor? Şöyle yakınlaştım. Hadi. Alırım. Çok güzel aldım. Abi ultiyi niye boşu boşuna kullandım ben anlamıyorum ya. Çok güzel. Harikasın. Öldün Squeak. Öldün. Hayır be, adam bekliyormuş ya. Adam pusuda bekliyormuş ya. Abi şurada ikili var. Neyse o ikiliye gitmeyeceğim. Çünkü eşek kit gitti. Beni yenemez. sekiz bit beni yenemez. sekiz bit beni yenemez abi. Alıyor muyum? Hadi. Şöyle vurdum mu? Tamam. Çok güzel. Tutturamazsın Nani bana. Çok güzel tutturamıyor kanka. Bravo. Abi Nani'nin vuruşları da öyle sıkıntılı. Hayır. Kaç. Kaç. Gelme. Gelmesin. Kimse gelmesin. Kimse gelmesin. Hayır. Hayır kimse gelmesin.
Kes lan!
Abi bu nedir ya? Bırakın beni. Oo. <laughs> Abi hayır. Son kez kullandım. Kaç. Kaç. Abi ne yapayım ki var ya, hep birinin arasında kaldım. Böyle bir şey yok. Arkadaşlar sekiz yüz elli kupaya kadar çıktım. Lily'yi çok sevdim gerçekten. Mükemmel bir savaşçı. İlk başta oynarken zorlanabilirsiniz. Ama videoda verdiğim taktikleri kullanarak sekiz yüz elli kupa ve üstüne rahat bir şekilde çıkabilirsiniz. Bana göre en iyi kombinasyon da şöyle. Kayboluş aksesuarı, aksesuar şarjı eşyası, dikenli yıldız gücü ve kalkan eşyası. Arkadaşlar video sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, lütfen emeğime karşılık bir beğeni atmayı unutmayın. Size güveniyorum ve sizi çok seviyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.